Eski zamanlarda bir bakkal vardı. Bakkalın dükkanında bir papağanı vardı. Papağanın yeşil renkli tüyleri çok güzeldi. Üstelik konuşan bir papağandı bu. Dükkana gelenler onun konuşmasına hayran kalıyorlardı. Bakkal bu güzel ve konuşkan papağanı çok seviyor, ona çok iyi bakıyordu. Bakkal çeşit çeşit ürünler satardı dükkanında. Un, tuz, şeker ve yağdan tutun da güzel kokulara varıncaya değin her şey vardı. Bakkal dükkanına çok özen gösterir, dükkanın temiz ve düzenli olması için elinden geleni yapardı. Papağan da sahibini çok sever, o yokken dükkanda bekçilik eder, müşterilerle konuşur, şakalaşırdı. Ama bir gün beklenmedik bir şey oldu. Bakkal bir iş için evine gitmişti. Papağan dükkanda yalnızdı. Papağan becerikli olmasına becerikliydi ama ara sıra ürkekliği tutardı. Yine bir şeyden ürken papağan ansızın uçup gül yağı şişelerine çarptı. Şişeler devrilip içindeki yağlar yerlere yayıldı. Her yer yağ olmuştu. Hatta bakkalın kenarda asılı duran önlüğü bile yağ içinde kalmıştı. Papağan çaresiz bir şekilde köşesine çekilip sahibini beklemeye başladı. Bakkal evden çıka geldi. Papağan hiçbir şey olmamış gibi köşesinde duruyordu. Bakkal dükkanın halini görünce sinirlendi. Bu işi papağanın yaptığını düşünen bakkal papağana çok kızdı. Papağan çok üzülmüştü. Üstelik sahibiyle de müşterilerle de hiç konuşmaz olmuştu. Üzüntüden papağanın başındaki güzelim tüyler yok olmuştu. Sahibi yaptığına pişmandı ama son pişmanlığın yararı yoktu. Bakkalı asıl üzen şey papağanın kel olması değil, hiç konuşmamasıydı. Bakkal onun yeniden konuşmaya başlaması için elinden geleni yaptı ama çabası hiçbir sonuç vermedi. Günler geçti, değişen bir şey olmadı. Bu durum günlerce böyle sürdü. O güzel papağanın adı artık kel papağan olmuştu. Kel papağan dükkanda köşesinde sessizce durur, gelen gideni izlerdi. Sahibi de onu konuşturmak için çabalar, ilginç şeyleri ona gösterirdi. Papağan yine böyle etrafı seyrederken başında hiç saç olmayan bir adam girdi içeri. Adam bilge bir dervişti ve saçını usturayla kazıtmış, başında hiç saç bırakmamıştı. Bu durum papağana çok ilginç gelmişti. Bu ilginç durum karşısında papağanın dili çözüldü ve şöyle dedi. Nasıl oldu da kel oldun? Yoksa sen de mi şişeleri devirip yağları döktün? Papağanın bu sözüne herkes güldü. Dediler ki, dervişle kendini bir tutuyor. Oysa görünüşe aldanmamak, kendini başkasıyla ön yargılı bir şekilde kıyaslamamak gerek.